Abi
Saat kaç oğlum? Oğlum.
oldu.
One more time.
Oğuz ne yapıyorsun oğlum?
Şimdi export aldım abi. Müşteriye iletiyordum videoyu.
10 numara adamsın, süper, harika. Devam. Bugün Oğuz kardeşimizin aramıza katılmasının tam birinci yılını dolduruyoruz. Dolu dolu geçirdiğimiz bir yılın ardından şunları söyleyebilirim. Oğuz bize çok şey kattı. Özellikle video konusunda. Kendisi sıfırdan başlayıp şu an departman liderliğini yapıyor. Kendisiyle olduğumuz için çok mutluyuz. Teşekkürler canım kardeşim. İyi ki geldin. İyi.
Peki abi, Oğuz'a hiç söz hakkı tanımayacak mısın?
Yok, tanımayacağım. Git işlerine bak oğlum, geç kaldım. Tabii ki de tanıyacağım. Değerli kardeşimin düşüncelerini duymak isterim.
Ben ilk geldiğimde buraya kendim oldum sanıyordum. Üniversiteye ben niye geldim diye biliyorsunuz zaten hep.
Evet.
Oldum diyerek geldim. Ama aslında öğreneceğim daha çok şey varmış. Sizler bana çok şey kattınız.
Beraberiz, mutluyuz.
Mutlu beraberiz.
Ortak frekansta buluştuk.